Dalgalı Gündem kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar, bugüne ait koronavirüs tablosu açıklandı. Hemen tabloyu sizlerle paylaşıyorum. Evet, bugünkü test sayısı 304.864, vaka sayısı 23.638, vefat sayısı 274, iyileşen sayısı 34.402. Evet, vaka sayılarındaki artış devam ediyor arkadaşlar. Geçtiğimiz 3-4 gün önceki süreçte vaka sayılarında bir düşüş yaşanmıştı. Ama önümüzdeki 3 günün içinde arkadaşlar vaka sayısı tekrardan yükselişe geçti. Ve şu an 24.000 bandında olduğunu söyleyebiliriz. Bildiğiniz gibi vaka sayıları okullarımızdaki yüz yüze eğitimi direkt olarak etkiliyor arkadaşlar. Bu yüzden biz her gün günlük olarak vaka sayılarını yorumlayıp sizlere aktarıyoruz. Sizler de kanalımıza abone olup bildirimler açarak bu haberlere çok hızlı ve doğru bir şekilde ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, vaka sayılarındaki artış devam ettiği sürece yüz yüze eğitimden uzaktan eğitime geçeceğimizi söyleyebiliriz arkadaşlar. Yüz yüze eğitimi etkileyen en önemli unsur vaka sayıları olduğunu zaten sizler biliyorsunuz. Evet, vaka sayılarındaki artış devam edecek mi? Okullarımız bir etkide bulunacak mı bu duruma? Yakından inceleyeceğiz arkadaşlar bunu. Evet, bu videoyu Dalgalı Gündem kanalından dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki daha güzel videolarda görüşmek üzere.